Kanalımdan sevgiler arkadaşlar. Güzel bir, faydalı bir bilgiyle geldim. Bunları biliyor musunuz? Ama bileniniz çoktur. Bilmeyeniniz için bu meşe pelitleri. Meşe ağacının dibine dökülür Eylül ve Ekim aylarında. Bunun faydaları çok arkadaşlar, saymakla bitmiyor. İlk etapta internete girin ve bakın. Şimdi ben size faydalarını söyleyeceğim. Şeker hastaları için çok faydalı özellikle. İlk etapta ne yapıyoruz arkadaşlar? Bunun böyle kabuklarını kestane soyar gibi kabuklarından ayırıyoruz. Kabuğundan ayırdıktan sonra şöyle diyelim bir on on beş tanesini blenderdan veya parçalayıcıdan un haline gelene kadar parçalıyoruz. İçerisine bal koyarak onu bir macun kıvamına getiriyoruz. Günde, günün herhangi bir saatinde bir kaşık yiyoruz. Birinci etabı bu. İkincisi de yine şöyle bir on on beş tanesini kaynatıyoruz. Bir on on beş dakika çay gibi demleniyor. Günün herhangi bir saatinde bir bardak içiyoruz. Şeker hastalarına birebir, karaciğeri temizliyor, cilde çok faydası var, kolesterolü düşürüyor. İnanın hatırlayamıyorum, o kadar çok faydası var ki. Siz de girin internete meşe ağacının faydaları diye peletinin, meşe ağacı peletinin faydalarını öğrenin, yapın. Bu videomda bunu çekip size göstermek istedim. Meşe pelitleri. Ben soymaya devam edeyim. Bu meşe pelitlerinin faydalarını bilsek hiç yerde bırakmayız. Eylül ve Ekim aylarında meşe pelitleri ağaçtan dökülür. Arkadaşlar toplayalım. Senede üç kür yapalım. Kestane tadı var. Kestaneden birazcık böyle bir acımtırak. Bunun da türleri çok fazla varmış. Ama özellikle bu türü daha çok tavsiye ediyorlar. Söylediğim gibi senede üç kür yapalım yirmi bir gün olarak ve faydaları saymakla bitmiyor. İnternete girin. Meşe pelitinin faydaları diye kadın hastalıklarında özellikle o da çok faydalıymış kadın hastalıklarına da. Ben de bu videoyu çekeyim. Sizler de faydalanın. Meşe peliti.
Arkadaşlar meşe pelitlerini soymuştuk, temizlemiştik. Şöyle dört tanesini temiz olarak kabuksuz doğradık. Güzelce bunu çay olarak günde bir su bardağı tüketelim yirmi bir gün. Bir su bardağı koyduk. Haliyle buharlaşacağı için yarım su bardağı daha koyalım. Bir on dakika kaynatalım. Çay gibi demleyelim. Birincisi bu arkadaşlar. Arkadaşlar bunu da macun haline gelene kadar ister günde taze yapın, isterseniz bir haftalık kadar şöyle meşe pelitlerinden bir on beş tanesini parçalayıcımıza koyalım. Güzelce parçalayalım. Bu yeterlidir arkadaşlar. Şimdi bunu balla karıştıralım. Ben biraz fazla yaptım arkadaşlar. Ama bir haftalık kadar günde bir çay kaşığı yiyelim. Şöyle güzelce karıştıralım, macun haline getirelim. Neye faydalıydı? Şeker hastalığına, kolesterole, kadın hastalıklarına. İnternete girin. Arkadaşlar o kadar çok faydası var ki sayamayacağım kadar. Evet, bunu iyice özleyelim. Arkadaşlar on dakika kadar kaynadı. Şimdi ocağımızı kapatalım. Demlenmeye bırakalım bunu. Demlensin. on dakika demleyelim. Evet arkadaşlar, hazırladık. Bu macun hali. Sabahleyin şöyle çay kaşığıyla bir kaşık yiyelim. Bu da çay olarak günde bir bardak çay içelim. Bunlar şifa arkadaşlar.